Son Sürat T V kanalına herkese merhaba. Umarım iyisinizdir, haliniz keyfiniz yerindedir. Ee, yorumlarıma başlamadan önce arkadaşlar ben üç yüz liralık, dört yüz liralık, beş yüz liralık kupon vermiyorum. Ben kırk, elli, en fazla yüz liralık kuponlar vermeye çalışıyorum. Çünkü biliyorum ki siz de bu işi biliyorsunuz. Sizin de tuttuğunuz atlar var. Siz de yazacaksınız. Ben sizin kuponunuzu benim kuponumla şişirip de kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ben elli, kırk, minimum, maksimum yüz liralık kupon verip sizin de tuttuğunuz atları yazmanız için yer bırakıyorum. Bugün tekimiz Europower geldi. Deniz Efe alttan, Ahmet Çelik attan düştü. Ortalık karıştı. elli üç ganyan at geldi. Zaten Ankara'nın ilk beş koşusu full favori geldi. Son ayakta bizim favorimiz üç numara gelmedi. Yani aksilikler bizi buldu. Fakat kimsenin güvenmediği Europower'ı biz gönül rahatlığıyla tek yazdık. Umarım bulanlar olmuştur. İstanbul koşularıyla başlayalım. Adana'yı yorumlamayacağım. Şimdiden söyleyeyim. Çünkü ben Adana'nın işinden çıkamıyorum. Adana'da at gelmiyor, jokey geliyor. Hangi jokeyin geleceğini de nerede geleceğini kestiremiyorum. İstanbul'da zor bir program. Umarım işin içinden çıkıp sizin en azından kafanızı rahatlatabilirim. Kısa vade, kısa vade handikap yirmi iki. Mustafa Kemal Atatürk koşusu. üç ve yukarı İngilizler. Burada hiç kafanızı kurcalamaya gerek yok. Scarface Petit Kurt orijinli. sekiz numara Alikon. Müslüm Çelik de burayı alır. Müslüm'ün alabileceği en rahat koşu. Burayı da kaçıracağını düşünmüyorum. Benim şablonumda sekiz numara Alikone tek. Yanına at yazmayacağım. Size de at önerip de kendimle çelişmek istemem. İkinci koşuya gelecek olursak üç yaşlı İngilizler maiden dışı yirmi at var. Yani yirmi attan hangi birini yazacaksın? Hangisi gelecek? Hangisi yol bulacak? Ne olacak diye düşünüyorum. Fakat ben şöyle bir şöyle bir düşünceye girdim. Ben burada önceliği ilk başta on altı numara Santa Teresa'ya veriyorum. Sonra dört numara Cherish Angel. Sonra sekiz numara Lenka. dokuz numara Mackenzie.
altı numara Invincible Dream'i de yazabilirsiniz. Yani kısacası burası aşırı karışık. Ee, benim atlarım bunlar. Başka da size at önerip de kafanızı karıştırmayacağım. Yeriniz varsa ekürlerden Perfect Iron'da yazın. İnşallah burayı kapatmış oluruz. Üçüncü koşu şartlı üç. üç yaşlı Araplar. bin yüz metre çim. Yarın Ahmet Çelik koşacak mı? Koşmayacak mı? Rapor alacak mı? Almayacak mı? Bilmiyorum. Fakat ben burada bir at önereceğim size. Tümöz Bey orijinli Sultan Güzeli. beş numara Hindiba. İlk atım. beş numara Hindiba. Sonra çim koşan, tek çim koşan üç numara Jülde Kız. Her zaman şu attan bir ümit bekledim. Yani meydandan çıkacak, yarışlar kazanacak, hatta bir beş on yarış üst üste alacak düşündüğüm dokuz numara Kimsesiz Baba. Ve son olarak da bir numara Mehmetoğlu. beş, üç, dokuz, bir benim sıralamam. Ama Hindiba'ya dikkat. Bu kadar söylüyorum. Dördüncü koşu ikinci altı ganyanında başlangıcı. Burada Kadir Keçelioğlu koşusu. Mekanı cennet eylesin. Burada ben ilk önceliği on iki numara Windice Bus'a vereceğim. Scarface Indigo orijinli. Vedat Aviş, Forma Vedat Aviş'te. Sonra beş numara Real Turfley'e. üç numara Muhammed Mir Bilgin'in Muhammed Mir Bilgin. İstanbul'a gelip yarış almadan gitmez. üç numara Dice of White ve Nevzat Avcı'nın bindiği at iki numara Cookie Dog. Yani burada başka ata gerek yok. Tuttuğunuz varsa tabii siz de yazabilirsiniz. Günün beşinci koşu, koşusu. N A R Kuyumcu koşusu. Kısa vade sekiz. üç ve yukarı İngilizler. Şimdi üç yaşında bir İngiliz yok. Baktığımda buraya bence arkadaşlar artık vakti, zamanı gelmedi mi?
dört numara Speedline. Artık Özcan Yıldırım'la buraya alıp bir seri yakalamasın mı? Kafasına denk rakiplerle bir yarış kazanmasın mı? İlk önceliğim dört numara. Sonra yedi numara Moonlight Fairy, altı numara Defeat ve yeri olanlar beş numara The Beautiful Ece yazmadan da kupon yapmasın derim. The Beautiful Ece benim takip atım. Her an her yer her an gelebilir. Patladı patlayacak diye düşünüyorum. Günün altıncı koşusu. Grup bir Anneler Günü koşusu. Burada benim tekim var. Şöyle sağıma bakıyorum. Soluma bakıyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Ve sonra diyorum ki ya diyorum neye uğraşıyorsun ya? on beş numara veletçi kız. Geçemezler. Yanına gelemezler. Son iki yüzde artık Vedat elini kaldırır. Kazandım der. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun deyip o meşhur gülüşüyle kupayı kaldırır. O yüzden on beş numara biletçi kız benim İstanbul'da net değil. Net değil. Netin neti bankom. Yanına rakip aramam. Rakip de sormam. Biletçi kız benim net bankom. Günün yedinci koşusu. Şimdi buraya baktığımız zaman bir Alihan, Alihan faktörü var. Luminary faktörü var. Point of Finale faktörü var. Serseri at. Şimdi arkadaşlar bu koşuya gelecek olursak. Operasyon formsuz. Point of Finale formsuz. Victor formu yakaladı. Subutay'ı diş geçiremez. Luminary Alihan. Alihan Luminary. İkili bile deneyebilirsiniz. Alihan arkası Luminary. Luminary arkası Alihan. Başka ata gerek yok. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde Burhan Karamehmet koşusu. Buraya baktığımda arkadaşlar bir daha bakıyorum, bir daha bakıyorum, bir daha bakıyorum. Şişirmeye gerek yok. bir altı altı bir. Ya Trabzon ya Bursa. Başka hiçbir şey olmaz. Ya bir altı ya altı bir biter. Buraya da ikili deneyebilirsiniz. Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde ise bomba patlayacak. Bir tane otuz kırk ganyanlı at gelecek. Onu da biz bileceğiz. Biz. Onu da biz bileceğiz. O da on yedi numara Siyah Gözlüm Enes Atlamaz'la. Dikkat. Dikkat. on yedi numara Siyah Gözlüm. on üç numara Meleka. bir numara Afretak. Bunlar benim otuz kırk ganyanlı gelecek atlarım. Yine söylüyorum. on yedi, on üç, bir. Kuponlarınızda bulunsun. Sonra sekiz numara Filing Joe, altı numara Ductus Blues ve yirmi numara, yirmi bir numara You Live Long. Tuttuğunuz varsa siz de aralara sıkıştırabilirsiniz. Tuttuğunuz gelsin, şans yanınızda olsun. Dediğim gibi Adana'yı vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Çözemediğim yarışlara girmek istemiyorum. Umarım yarın her şey güzel olur. Hava güneşli olur. Kazanan Son Sürat T V izleyicileri olur. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.